Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir ürünle beraberiz. Bizim için yeni, dünya için eski bir ürün. Haylou Smartwatch 2. Bu LS01'den sonra yazılımını biraz daha güncelleyip daha iyi hale getirip sunduğu bir ürün. Gerçi LS05 çıkmıştı daha önce. Bu ürün aslında LS05'in aynısı, bazı ufak tefek detaylar hariç. Bu daha önce tabii LS02 gibi başka bir kutuyla geliyordu. Şimdi haylou Smart Watch 2 olarak sunuyor ama arkasında burada gördüğünüz haylou ls02 yazıyor. Ufak tefek bazı detayları arkada belirtmiş. 2.5D ekranın kavisli olduğunu, 12 spor modu olduğunu söylemiş. Uyku modu olduğunu, 20 gün gidebileceğini ki gitmez, emin olabilirsiniz. Gün boyunca sizin heart rate monitörünüzün çalıştığını, 1.4 inç HD ekrana sahip olduğunu söylemiş sevgili dostlar. Bunun dışında Bluetooth 5.0 olduğunu da burada kendiniz de görebiliyorsunuz. İçinde smartwatch'ımız, watch strap'imiz, şarj kablomuz ve user manual'imiz çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi haylou iyi bir firma olduğu için FC, CE, Roche bütün kalite destekleri üzerinde mevcut sevgili dostlar. Burada yine ister buradan isterseniz daha kurum aşamasındayken saatinizin üstünde çıkan barkodla bir haylou programı indiriyorsunuz. Daha önceki yani LS01'de haylou Sport'la çalışıyordu. Bu sefer haylou programıyla çalışıyor. Biraz daha basitleştirilmiş bir program olduğunu da söyleyelim. Çok uzatmadan da hemen kutu açılımına geçelim sevgili dostlar. Kutumuzu şöyle açalım. Burada gene hani çok fazla takılmayacağımız bir, gerçi Türkçe, onu söyleyebilirim. En azından bu Türkçe sevgili dostlar. Yazılım Türkçe değil, bunu baştan söyleyeyim. Sonra hüsrana uğramayasınız. Burada yine saatimiz var ve saatimizi şöyle açıyoruz ve saatimiz burada hazır, bizi beklesin. İçinden başka neler çıkıyor? Başka bir halt çıkmıyor sevgili dostlar. Burada gördüğünüz bir manyetik bant çıkıyor. Olur da yanlışlıkla bir şey koyarlar mı içine diye bakıyorum. Yok. Evet, dediğim gibi başka da bir halt çıkmıyor sevgili dostlar. Kutumuzu da buradan kaldıralım. Geri dönüşümlü bir kutu yaptıkları için kendilerine teşekkür ediyoruz ve buradan manyetiğimizi açıyoruz sevgili dostlar. Evet, hemen şuradan arkadan gördüğünüz gibi belki siz göremiyorsunuz, yansımayabilir bazen.
Yansımalar olabiliyor. Buradan çok kolay bir şekilde LS01'de de böyleydi. Yani şarjı çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Öyle oraya sıkıştır, buraya bir şey sok falan gibi değil. Manyetik bir şarj koymuş. Yeterli. Çok sıkı değil ama yeterli. Hemen tık diye yapıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi rahat rahat şarj edebilme şansına sahip oluyorsunuz sevgili dostlar. Burada gördüğünüz gibi bir dörtlü bir sensör konmuş. Bunun avantajı nedir söyleyeceğim. LS05'te de dörtlü sensör konmuştu. Siz LS01'i falan buraya koyduğunuz zaman buradaki tahtanın nabzını ölçebiliyor. Hani kafadan noksan tahtaları olan insanlar varsa koyup orada ölçebilirsiniz. Koltuğunuzu da ölçebiliyor. Her yeri ölçüyordu. Buradaki dörtlü sensör artık herhangi bir yere koyduğunuz zaman ölçüm yapmıyor. Size de daha doğru ölçümleri bileğinizden yapabilme şansına sahip. Burada da yine bazı detaylar var. İşte haylou yazısını görüyorsunuz. Kalite belgesini görüyorsunuz ve dörtlü sensörümüz de burada. Bu haylou yazılımını gördüğünüz gibi rahat bir şekilde buradan yüklüyorsunuz. Şurada bazı sport, yani start yapabiliyorsunuz ve sizin hangi bölgede olduğunuzu da gösteriyor. Yani coğrafi konumla da yapabiliyorsunuz. Home'da bazı detaylar görebiliyorsunuz. İşte ne kadar çok step yaptığınızı görebiliyorsunuz. Bu günlük, aylık görebiliyorsunuz bunları. Heart rate'de çıkan, monitörde çıkan bazı detayları görebilme şansına sahipsiniz. Ve uyku detaylarınızı da görebiliyorsunuz. Hemen şunu söylememde fayda var. Bu detayların hepsini ne kadar çok kullanırsanız, mesela burada uyku detayının içine girebiliyorsunuz ya da heart rate'in içine girebiliyorsunuz. Haftalık, aylık ölçebilme şansına sahipsiniz. Ne kadar çok detay kullanırsanız sevgili dostlar, buradan zaten ilk yükledikten sonra bu haylou programını, bu haylou Sport değil, yeni oluşturduğu bir program. Yükledikten sonra bazı detayları burada görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Yine arama notlarınız, alarmınız, mesaj yine izin ver diyelim. Confirm. Buradan bazı detaylara izin verebiliyorsunuz. Bakın neleri görmek istiyorsanız buradan mesela SMS'lerimi göreyim diyorsunuz, açabiliyorsunuz. İşte WeChat kullanıyorsunuz, Twitter, WhatsApp görmek istiyorsanız açabiliyorsunuz. Yani burada siz ne kullanıyorsanız buradan açıp kolunuzda görebilme şansına sahipsiniz sevgili dostlar. Buradan geri döndüğümüzde şöyle bakın Activate. Kolunuzu çevirdiğiniz zaman şöyle yapalım. Bakalım çalışacak mı?
Bu arada tabii pilimiz de biraz <laughs> sıkıntılıydı sevgili dostlar. Evet, Activate Close. Buradan kolunuzu çevirdiğiniz zaman çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Time formatı seçebiliyorsunuz 24 saat ya da 12 saat şeklinde. Ve screen'inizi işte 5 saniye ya da 10 saniye, 15 saniye sonra kapansın isteyebilirsiniz. Buradan da o ayrı detaylara girebilirsiniz. %4 pil kaldığı için ekstra sıkıntılar yaratabilir. Buradan yine bazı ekstra detayları görebilme şansına sahip oluyorsunuz. Evet sevgili dostlar. Yine bağlantınızı oluşturuyorsunuz. Bakın geri dönüp şöyle yaptığınız zaman, evet. Evet sevgili dostlar. Şöyle watch, şöyle connection çalıştırmaya çalışıyoruz ama pilimiz de az. İsterseniz hemen pilimizi biraz şarj edip geri dönelim sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, pilinizi şarja koyduğunuz zaman da size şu şekilde charging, gördüğünüz gibi yerlerde süründüğü için pilin şarjı size şimdilik bir şeyi gösteremedik ama birazdan göstereceğiz. Ve belli periyotlarla da gördüğünüz gibi connecting yazısı çıkıyor ve bağlantı kurmaya çalışıyor ama şu anda şarjda olduğu için hani aslında şunu umardık sevgili dostlar. Bu şarjdayken de bu bağlantıları yapıp rahat rahat çalışsın isterdik doğrusunu isterseniz. Bunu bence siz de isterdiniz. Yani hem şarjda olsun hem de çalışsın, iyi olurdu. Ama maalesef şarja koyduğunuz zaman genelde de maalesef şeyler böyle. Evet, en azından gördüğünüz gibi biraz açılma yaptık. Bazı detaylar tabii çalışmıyor. Evet. Evet. Buradan nasıl görebiliriz? Tabii şarjdayken aslında normalde çalışmıyor. Biz bunu başardık. Nasıl çalıştıysa artık. Tabii gördüğünüz gibi biraz <laughs> sıkıntılar yaratıyor şarjdayken. Evet. Neyse şöyle kapatalım.
Evet sevgili dostlar, yani bir kere az önce söyledim mi bilmiyorum. Önemli bir ayrıntı var. Eğer LS05'e daha çok para ödemek istemiyorsanız şu anda herkese indirim yapmıyor ama birçok hani hepsi burada da çok eski alışveriş yapanlara 150 lira üstüne 50 lirada indirim yapıyor. Aşağı yukarı 139 lira falan geliyor bu ürün. Aslında bu rakamlar için gayet güzel bir ürün. Şöyle öyle söyleyeyim size. Yani bir bant fiyatına saat almış oluyorsunuz ve hava durumundan tüm detaylara kadar her şeyi üzerinde görebiliyorsunuz. LS01'de mesela hava durumu görebilme şansınız yoktu. Ama bu üründe görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi love batarya, aşk bataryası diyor. Tabii bu saçma bir terimdi. Tekrar takalım ve burada görelim. Bu şu anda LS05'in aşağı yukarı aynısı bu ürün. Yani tüm bu burada gördüğünüz yazılımın her şeyini bağlandıktan sonra zaten burada görüyorsunuz. Bunun üzerinde herhangi bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor sevgili dostlar bu saatin üzerinde. Çünkü buradaki bütün ayarları buraya, yani saati, tarihi, ne var ne yok buraya yerleştirmiş oluyor. Hava durumu detayını da buradan buraya vermiş oluyorsunuz sevgili dostlar. O yüzden de hiçbir şekilde sıkıntı yaratmamış oluyor. Bir daha şarjı bekleyip istiyorsanız son bir kez daha deneyelim. Olmazsa işte bu direkt çekim yapmanın zararlarından biri. Yani kutuyu işte burada herkesin önünde açayım falan derseniz. Yani halbuki daha önce açıp da şarjı iyice kullanıp her şeyini yapıp da yapabiliriz. Ama böyle daha heyecanlı oluyor gibi geliyor bize. Eğer derseniz aşağıda yok kardeşim sen aç her şeyine bak iyice doldur bize öyle göster derseniz aşağıya lütfen yazın, eleştirilere açığız. Hakaretamiz olmadığı sürece biraz şarj edip dönmeye çalışalım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, fazla kafanızı şişirmeden hemen bakın bağlantı kurduğu zaman zaten burada %7 diyor, gösteriyor ve hemen koyulaşıyor. Bağlantı gittiği zaman burası grileşiyor ve tüm bilgileri buraya aktardığını söylemiştik. İsterseniz hemen hızlıca buna bakalım. Yukarıdan aşağıya çektiğiniz zaman hemen gördüğünüz gibi bir bazı ekstra detaylara girebiliyor. Watch face'i değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekstra olarak bazı detaylara girebiliyorsunuz. Buraya basılı tuttuğunuz zaman da değiştirebilirsiniz bunu. Veya her şeyi gördüğünüz bu alana da gelebilirsiniz. Şu köşede LS01'e göre bir gördüğünüz gibi Bir şeyimiz var. Hava durumu bildiriminiz var. Bu güzel olmuş. Buraya indirdiğiniz zaman bir şurada aydınlatmanızı azaltıp yükseltebiliyorsunuz. Ya da şöyle çekelim. Tekrar. Aşağı doğru çektiğiniz zaman yine ekstra kalp rate monitöründen tutun. Settings'lere girebiliyorsunuz. Aslında tepkileri gayet güzel. About Watch diyor. Hemen buradan yine bazı seçimler yapabiliyorsunuz. Ve buradan bazı detayları ekstra tamamen görebiliyorsunuz. Mesela step, kilometre, kilokalori ne kadar yakmışsınız. Onları görebiliyorsunuz. Yine burada kalp rate, yani kalp atışınızı burada görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Ölçümü ekstra da yapabiliyorsunuz. Bütün ayarları şurada gördüğünüz yazılım üstünden de yapabiliyorsunuz. Kronometreniz var. Hava durumunu buradan ayarlayabiliyorsunuz gene. Buradan saatinize tekrar geçebiliyorsunuz. Şu tarafa doğru da tekrar aynı şekilde devam edebiliyorsunuz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi tüm verilerinizi burada görebilme şansına sahipsiniz. Bakın burada yine ekstraları görebiliyorsunuz. Buradan ayrıcana seçebiliyorsunuz. Sport, hava durumu. Buradan liste şeklinde de görülebiliyor. Bakın uyku modu, notlar, müzik settings. Müziklerinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Atlatabiliyorsunuz. Pause play yapabiliyorsunuz. Sevgili dostlar. Bu da çok güzel olmuş. Morda gördüğünüz gibi kronometreniz var. Burada gördüğünüz gibi ekstra detaylar sizler için her şey verilmiş. Çok kafanızı şişirmek istemiyorum ama bu fonksiyonları ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok piliniz azalacaktır. Bunun dışında neredeyse bir haftaya yakın kullanabiliyorsunuz. Günlük kullanım değerleri tabii akşamları çıkardığınızı varsayıyoruz. Yoksa 4-5 gün ancak gidecektir. Dediğim gibi bu ürün LS05'in aynısı sevgili dostlar. O yüzden hani ona daha fazla para vermeyeyim diyorsanız 139 liraya bu ürün gayet alınabilir bir ürün. Sizi detaylara boğmadan anlatmaya çalıştım. Yoksa gıdım gıdım adım adım falan sevgili Enes Özen, eğer çok ayrıntı çok seven, ayrıntı seven biriyseniz Enes Özen de bu ürünün ıncık cıncık şekilde anlatmış. Enes'cim bu konuda detaycı. Ben daha çok Bu paraya akıllı bir saat ya da bant alınabilir mi detaylarıyla daha çok ilgileniyorum. Rakamlarıyla daha çok ilgileniyorum ve bu paraya, bu özelliklerde bu ürün alınabilir. Yazılım da gayet kullanışlı olmuş sevgili dostlar. Bu ürünle ilgili daha fazla söyleyebileceğimiz bir şey kalmadı. Tabii ki bize abone olursanız seviniriz. Bunu genelde başta söylüyorlar ama yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Olsanız da olmasanız da sadece izleyip geçseniz de sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz size sevgili dostlar. Görüşmek dileğiyle 35-36 derecelik İzmir'den hepinize selam ve sevgilerle sevgili dostlar.